Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. altı on iki Ekim haftasına hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, temposu yüksek bir haftadayız. Ay dolunay fazında ilerliyor. sekiz Ekim'de Koç burcunun on beş derecesinde dolunay fazına ulaşacak ve ay tutulması meydana gelecek. Öğleden sonra on üç ellide gerçekleşiyor bu tutulma. E, tutulmalar tabii ki dolunayın da kat kat fazlası enerji ortaya çıkarırlar. Siz bir yengeçsiniz, yükse-, e, yönetici gezegeniniz Ay ve Ay'ın e, tutulması e, öncelikle sizi çok etkileyebilir. Ruhsal olarak e, oldukça etkilenebilirsiniz, daha duygusal olabilirsiniz, e, biraz daha sinirli olabilirsiniz, çabuk öfkelenebilirsiniz. Sağlığınıza da biraz dikkat etmek gerekiyor. Tutulma haftası özellikle sevgili yengeçler daha hassas ve kırılgan olabileceğiniz bir süreçtesiniz. Bu tutulma bir öncü grup olduğunuz için hayatınızda önemli değişimleri, dönüşümleri tetikleyebilir. Güneş-Uranüs karşıtlığı var. Tutulma sırasında Venüs-Plüton karesi var ve Mars-Jüpiter üçgeni oldukça güçlü enerjiler ortaya çıkarıyor. Bunlar kadersel etkiler olabilir. Özellikle genel olarak yaşamınızda kariyerinizi, genel statünüzü etkileyebilecek bazı değişimler söz konusu olabilir. Eskimiş kavramları yaşamınızdan çıkarabilir. Yeniler için daha cesur girişimlerde bulunabilirsiniz. Merkür Retrosu devam ediyor hafta boyunca. on Ekim'de teraziye doğru artık gerileyecek. Biraz daha eviniz ve ailenizle ilgili konularda burada etkili olacak Merkür Retrosu. Evde kullandığınız araç gereçler daha fazla sorun çıkarabilir bu süreç içerisinde. Aile içi ilişkilere de dikkat etmek gerekiyor. Bir süredir görüşmediğiniz aile üyeleriyle görüşebilirsiniz. Bunun yanı sıra bazı eski konular gündeme gelebilir. Sorunlar varsa onlar tekrar açılabilir, üzerinde tartışılabilir. Eski işleri, yarım kalmış konuları da bitirmek, düzenlemek için aslında Merkür Retrosu'nu değerlendirebiliriz sevgili yengeçler. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen günlük yorumlarımızı da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.